Business Channel Türk'ten merhaba değerli izleyicilerimiz. Stüdyodaki konuğum benim yurdum <laughs> diyeceğim. Elbette bütün topraklar bizim yurdumuz ama doğduğum yer Ankara'dan geldi. Profesör Doktor Sayın Umut Akyol. Hoş geldiniz Sayın Akyol.
Hoş bulduk efendim.
Sayın Akyol, Hacettepe Üniversitesi kulak öğretim üyesi. Ancak kulak burun boğaz uzmanı. Ama nasıl? Kulak burun boğaz özellikle çocuklarda çok önemli ve duyma bozuklukları, sürekli kulak ağrıları, soğuk algınlıkları vesaire de onlar bir hayli etkileniyorlar. İşte bütün bunları konuşacağız. Ben de bir anne olarak <laughs> çocuklarını büyütmüş, neredeyse torun sahibi olacağım artık. Bir anne olarak Sayın Akyol'a sormak istiyorum. Çocuklar için özel bir alan var yani kulak burun boğaz konusunda.
Evet efendim, söylediğiniz gibi gerçekten benim de alanım o gerçekte. Çocuk kulak burun boğaz, pediatrik kulak burun boğaz. Çünkü çok iyi bahsettiniz biraz önce, her anne, her baba, her çocuğu olanın çok iyi bildiği gibi çocuklardaki kulak ağrıları, burun tıkanıklıkları, horlamalar, buna bağlı o çocuk yaşları, küçük yaşlardaki hayat kalitesindeki ciddi düşüş ve bazen maalesef uzun sürede de hayat boyu da sekeller bırakan hastalıklar çok sık çocuk kulak burun boğaz hastalıkları. O yüzden bizim kulak burun boğazın içinde de çocuklarla ilgili ayrı bir ihtisaslaşmamız var. Ve işte ben özellikle bu konuda çalışıyorum. Yani son yıllarda çok büyük ölçüde çocuklar üzerinde kulak burun boğaz hastalıkları.
Evet. Şunu merak ediyorum. Yani şimdi çocuklar için ayrı bir alan açılmış olması çok önemli.
Evet.
Neden buna ihtiyaç duyulmuş? Yani neden çocuk kulak burun boğaz diye ayrı bir bölüm var?
Çok farklı efendim, çünkü bizim kulak burun boğazın içerisinde kulak ayrıdır, burun ayrıdır, baş boyun kanserleri ayrıdır ama çocuk hasta, erişkin hastanın küçültülmüş hali değil.
Hı hı. Tabii.
Çocukların çok ayrı küçük gereksinimleri, bilgiye ihtiyaçları ve çocuklarla ilgilenen insanların multidisipliner çalışması lazım. Halbuki biz kulak burun boğazlar cerrahi bir eğitim görüyoruz ve erişkinler üzerinde eğitiliyoruz.
Tabii. Tabii.
Çocuk doktor değiliz. Çocuk doktorlarının da bizde olduğu gibi bir cerrahi nosyonu yok. Dolayısıyla bu alan ortak çalışma gerektiren, çocuklara yönelik özel ilgisi ve özel eğitimi olan insanların birlikte çalışması gereken bir alan. Oradan doğmuş hasta. Dünyada da böyle. Türkiye'de biraz daha geç olmakla birlikte işte bu akademik boşluğu doldurmaya çalışıyoruz efendim.
Çok güzel ama tabii. Çok güzel. Estağfurullah. O akademik boşluk yok artık. Sizin gibi böyle <laughs> işinin ehli bir hekimle söyleşiyoruz.
Yo, ama yok, sağ ol, sağ ol.
Peki Çocuklarımız çok sık hastalanıyorlar. Devamlı, hele şu sıcak mevsimde bile duyuyorum, hatta rastlıyorum. Havale geçirenler, ateşi yükselenler hep boğaz sıkıntısı, sonra kulağının ağrıması vesaire. Niye bu kadar sık hastalanıyor çocuklar?
Yani çocuklarda aslında sık viral enfeksiyonlar beklendik ve olması gereken bir süreç. Yani özellikle kış gelip de biliyorsunuz kapı, yuvalar, kreşler, çocuklar girmeye başladığı anda nezle, grip, öksürük, aksırık, salya sümük eksik olmaz.
Tabii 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 tabii, ondan ona, ondan ona geçiyor.
Yani bunun aslında yılda 8 ila 12 arası olması beklenen de bir süreç. Bunun iki sıkıntısı var aslında. Birincisi biraz önce sizin söylediğiniz bunun arkasına binen orta kulak iltihapları.
Hmm.
Geniz etinin çok büyümesi, sürekli horlaması, nefes alamaması, uyku bozuklukları ileride kalıcı sıkıntılar da çıkarabiliyor ve bunların tedavisi gerçekten gecikmeden yapılması gerekebiliyor özel durumlarda. İkinci bir sıkıntısı da efendim bu enfeksiyonlar çok sık, çok yaygın ama bunların önemli bir kısmı %90'ı viral enfeksiyonlar. Yani kendi kendine geçecek, işte ateşini, ağrısını kontrol etmekle 3-5 gün içerisinde rahatlayacak enfeksiyonlarken çok gereksiz yere bunlarda başta antibiyotikler olmak üzere çok fazla ilaç kullanılıyor ki bunların zararı da aslında belki bu hastalıklar kadar çok olabiliyor.
Hmm. Ha, işte bu.
O yüzden çocuklar çok özeller. Yani onların bağışıklık sistemi daha gelişmemiş, anatomileri küçük, çalışması gereken organları tam çalışmıyor ve özel gerçekten ilgi istiyorlar.
Evet. Şimdi hepsini soracağım o zaman size. Hem bu orta kulak iltihabı, sık sık iltihaplanan kulaklarda tüp takılması gibi bazı şeyler duyuyoruz. Tabii bu bildiğimiz piknik tüpü gibi bir şey değil. <laughs> Geniz etleri, bademcik.
Evet efendim. Çok yaygın sorunlar gerçekten.
Mesela değil mi? Ben 8 yaşımdayken bademcik ameliyatı oldum. İşte dişisi var, bilmem nesi var falan diye halk arasında böyle söylemler vardır. Benim sol tarafımda bir bademcik var ki kestane büyüklüğünde ve hep aktif. Demek ki parça bırakılmış yorumu yapılmıştı. Şimdi bütün bunları sırayla konuşalım mı? Geniz etleri, bademcikler, aman efendim dondurma yeme derler.
Tabii tabii. Çok çok hepsi ayrı özel önemli konular sahiden. <laughs> Yukarıdan başlayalım mı efendim?
Hangisine?
Kulaktan başlayalım mı?
Hemen hemen başlayalım.
Şimdi kulaklar çünkü sahiden en sık çocuklarda, öyle kış mevsimi gelince en sık hastalık nedenlerinden bir tanesi.
Ben de öğrenmek istiyorum.
Yazın özür dilerim. Tabii nezle gripler geçiyor. Yazın da havuz, deniz vesaireden dış kulak yolu iltihapları çok oluyor ki buradaki aslında hemen bir mesaj verelim çünkü bu çok önemli.
Evet.
Çocuklarınızın da tabii kendinizin de kulağını ne temizlemek, ne kaşımak, ne kurulamak, ne korumak için hiçbir şey. Pamuk, pamuklu çubuk, tülbent, havlu sokmayın ki o dış kulak yolunda iltihaplanması ve tıkanmasına neden olmayalım.
Ben çok fazla kullanıyorum o çubukları.
Hata efendim. Onları yapmayın ne olur.
Kaşıntı var ya.
Kulak kendi kendini temizler.
Kendimi çocuk gibi zannedip sonra kendi kendini temizler mi?
<laughs> Yo ama çok haklısın. Çok yaygın. Kendi kendini temizler, kendi kendini kurular, kendi kendini atar. Siz dokunmadığınız sürece kulağınız çok sorun çıkarmaz.
Çok marifetli bir organ yani ve duyar.
Gerçekten. Ama siz oraya engel olursanız <laughs> sıkıntı.
<laughs>
Çocuklardaki sıkıntı efendim biraz önce sizin söylediğiniz gibi bu kışın viral enfeksiyonların üzerine o kulaklardaki sıvı boşaltan sistem çalışmaz ise özür dilerim, östaki borusu.
Oraya çok sık mikroplar binip orta kulak iltihabına neden olabiliyor. İşte ateş, ağrı, kulakta uyutmayan gece çocukların uyanmasıyla yüksek ateşte birçok annenin babanın sık yaşadığı bir şey. Eğer bu çok sık olursa veya esas daha da kötüsü sessiz biçimde o kulaktaki sıvı hep bir işitme kaybına neden olursa bu önemli. Çünkü düşünün ki 0 ile 6 yaş arasında çocukların ömür boyu kullandıkları bilginin %80'i kafaya gidiyor. Konuşmaları, dili, akademik başarıları, sosyal iletişimlerinin önemli bir kısmı bu yaşta gelişiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Ve bu işitme kaybı ya da sık orta kulak iltihabı nedeniyle bu çocuk ayları işitmesi düşük geçirirse bütün bu ileride gelişecek kognitif yetenekleri diyoruz, hepsinin olumsuz etkilenmesi söz konusu. Ve bu bir kez oldu mu da maalesef sekel olarak kalıyor. Ömür boyu işte işitmesinden dolayı bütün yeteneklerini optimum kullanamayan çocuk.
Konuşma bozuklukları vesaire vesaire hepsi değil mi?
Konuşması, işte kendini ifade edebilmesi, sosyal iletişimi. O yüzden bu yaş grubu, yani 0-6 yaş grubunda eğer çok sık orta kulak iltihabı geçiriyor ise çocuklar veya o kulaktaki sıvı saklı kaldı, orada gizli de olsa bir işitme kaybına neden oluyorsa ki bu çocuklar biraz televizyonu açar, biraz yakınına gider. Anne baba çok kabul etmese bile arkadan bir şey söylediklerini ha hı diye tekrar eder. Böyle çocukları kaçırmamak lazım. İşte onlar da sizin biraz önce söylediğiniz kulağa tüp koyup o sıvının boşalması ve iltihaplara engel olabilmek ileride bazen hayat da kurtarabiliyor ama en azından bütün bu söylediğim çok ciddi sıkıntılara engel olabiliyor.
Ama yani bu aşamaya gelmemek lazım.
Gelmemek lazım.
Getirmemek lazım kulağa.
İşte yani tüpü takmak gerekiyorsa, bir cerrahi tedavi gerekiyorsa bu aşamaya gelmeden yapmak lazım. Ve çocuklarda kulak dediğim gibi çok önemli. İleride sekellere engel olabilmek açısından bize geç kalmadan gelmeleri kulak burun boğaz hekimlerine. Bir de biraz önce tabii sizin bahsettiğiniz efendim bu geniz eti ve bademcik de çok yaygın çocuklarda sıkıntı yaratabiliyor.
Çok yaygın değil mi? Yani niye olur bu bademcik bu kadar çok da lüzumsuz olduğu söylenir.
Aslında geniz eti
Doğru mu değil mi, yanlış mı biliyoruz?
yo çok aslında dediğiniz doğru. Özellikle geniz etinin çok anlamlı bir şey yok insan hayatında, etkisi yok. Yani geniz eti olmasa çocuklar baştan itibaren bir eksikliği olmaz. Tabii ki immün sistemin bir parçası, bir takım görevleri var ama geniz eti sadece çocuklarda olan bir şey. Yani mesela ergenlikten sonra %99 yok olur. Sizde bende olan bir şey değil.
Öyle mi?
Ama işte çocukluk ya da çok aktif.
Aa, ne güzel.
Bir de biraz önce söylediğimiz gibi çocuk kreşe, okula, yuvaya başladıkta birbiri ardına bu viral enfeksiyonlarla karşılaşınca o büyüyor ve tıkanıklık yapıyor. Eğer bu tıkanıklık horlama, bayağı erişkin insanda olduğu gibi çocukta, özellikle de uyku apnesi dediğimiz böyle 5 saniye geçen nefes durması yaparsa bu da gerçekten bizim müdahale etmemiz bir nokta. Çünkü eğer bu uyku bozukluğu çok uzun süre devam ederse bu çocuk kilo alamaz, işte iştahı kaçar, kilo vermeye başlar, gece uyuyamadığı için gündüz huysuzluk, hırçınlık, dikkat dağınıklıkları başlar, fizik ve zihin performansı düşer.
Hepsi.
Bir de üstüne bu sıvı toplanması da var ise işitmesini de bir miktar baskılayan bu sıkıntılı durum ömür boyu böyle bir sekele gidebilir. Bu durumda da gerçekten işte geniz etinin alınması, çocuğun rahat uyuyabilmesi, önündeki engelin kalkması, iştahının açılması, büyümesinin, gelişmesinin, zekasının normal gidebilmesini sağlamak açısından çok önemli.
Bademcikler sizde olduğu gibi efendim o biraz daha sıkıntılı bir iş.
Yani ben de artık aktif durumda olduğu için ağrılarımla yaşıyorum.
Ha bir de yani hasta olursunuz, ilaç kullanırsınız, işiniz gücünüzden kalırsınız, yılda 4-5 tabii sizin gibi özellikle böyle sesi çok yoğun kullanan insanlarda daha da önemli.
Ses kısıklığı vesaire türlü çeşit işler oluyor. <laughs> Evet.
Bademcikler de tabii aktif olarak daha çok çocuklukta, yani ergenliğe kadar immün sistemin parçası olarak daha fazla görev görüyorlar ama gene de hani kafamızda olması gereken, eğer bir yıl içerisinde 5'ten fazla bademcik iltihabı ama yani yüksek ateşle böyle bademcikler kıpkırmızı beyaz beyaz yatağa düştü, çocuk hasta oldu, antibiyotik gerekli oluyor ise işte o da bizim için cerrahi tedavi indikasyonu ki her seferinde antibiyotik kullandı, okula gidemedi, evde çoluk çocuk nedeniyle herkes işinden gücünden kaldı. Bir de o beta hemolitik streptokok dediğimiz mikrobun neden olabileceği işte eklem ve kalp tutulumları ile ilgili sıkıntılara aday olması açısından eğer 5 bizim için limit, 5'i geçiyorsa o zaman cerrahi tedavi düşünmek lazım.
5'i geçiyorsa.
Tabii sizdekini çok bilemeyeceğim <laughs> ama galiba yani normalde aslında bademcikler geniz etini aldığınız zaman tekrar büyüyebilir çok küçük çocuklarda ama bademciklerde tekrar büyümesi çok nadir rastladığımız bir durum.
Parça kaldı herhalde.
Talihsiz bir durum diyelim.
Talihsizlik, özel olarak soracağım onu size.
Evet.
Peki anne babaların ne yapması lazım? Yani çok dikkatli olmaları gerekiyor çocukları konusunda öyleyse.
Öyle.
Yani çocuk hasta değilken de mutlak surette belki bir işitme testi, değil mi?
Tabii efendim çok haklısınız. Yani bir kere çocuklarda çok rahat atlanabilir. Çok basit bir işitme kaybı bile hiç fark etmeyebilir. Bir de anne babalar haklı olarak bir refleks olarak çocuklarında böyle bir işitme kaybı olmasını kondurmak istemezler.
Kondurmak istemez.
O yüzden mesela ben her çocuğa sorarım hastama ya da annesi, televizyonu bağırtıyorum. Yakınına gidiyorum. Valla doktor bey açıyor televizyon sesini ama o meraklı olduğundan işte çizgi film seyrettiğinden.
İşte
Peki siz bir şey söylediğinizde tekrar ediyor. Ya evet işte biraz ha hı diyor ama o da dikkati dağınık oldu. Ama bakıyorsunuz çocuğun gerçekten işte 20 desibel, 30 desibel kayıp var ki bu önemli bir şey.
duyma kaybı var.
O yüzden tabii çünkü çocuklardaki şansımız bu kayıpların %90'ı kulakta toplanan sıvılarla ilgilidir ve işte tedavisiyle de normale döner ve geride bir sekel kalmaz.
Tedavi edilebilir mi? Ha,
Aynı şekilde işte geniz eti ve bademciklerin neden olduğu büyütmelere bağlı o uyku apneleri, çok ciddi sağlık sorunları da ameliyattan sonra %90 kaybolur. Erişkinler çok öyle değil biliyorsunuz. Onlarda daha iyileşme süreci daha sıkıntı olabiliyor.
farklı, evet.
Ama işte geç kalmamak ve bir sekele gitmesine engel olmak çok önemli.
Çok önemli.
Bir de tabii korumak, yani mümkün olduğunca el yıkamak mesela. Çok basit bir iştir ama gerçekten çocuğun ve ailenin her gün el yıkaması kış boyunca o viral enfeksiyonları ciddi anlamda azaltabilir.
Ne kadar önemli bakın yani çocuklarımızı bu konuda ciddi biçimde eğitmeliyiz.
Evet. Sabunla el yıkamak.
Eğer okula gönderiyorsak şu el sıvılarından versek mi yanlarına?
Özellikle. Sabunla yıkama olabilir, antiseptik solüsyonlar olabilir ama sadece el yıkamak bir viral enfeksiyon salgınlarını önemli ölçüde azaltır.
Azaltır. Bir soru. Şimdi beni de öyle kandırmışlardı, hep söz dönüp dolaşıp bana geliyor ama şeyden sonra, ameliyattan sonra hemen ilk iş dondurma yemek Demişlerdi. Ve bir koca külah dondurma gelmişti ama acıdan, ağrıdan, yutkunma zorluğundan yiyememiştim. Fakat şunu da duyuyoruz annelerden, babalardan. Efendim çok dün gece dondurma yedi, ateşlendi. Halbuki soğuk boğaz için bir dost değil mi?
Doğru efendim, çok haklısınız. Aslında taktikler çok değişmemiş. Hala çocukların o ameliyat sonrası dondurma, kandırmak demeyelim ama bir mükafat çok hoşlarına gidiyor.
<laughs> Öyle mi? Dondurmayla <laughs> gidiyor, gitmez olur mu?
Ama o kadar iyi bir noktaya değindiniz ki çok teşekkür ederim. Yani işte soğuk yemek ya da bilmem işte çorapsız dolaşmak vesaire falan gibi bizim ailelerimizin ve biraz da işte herhalde sosyal sistemimizin bizlere yerleştirdiği bilgilerin bir kısmı çok doğru değil zaten.
Kulaktan dolma şeyler tabii.
Ve aslında onun için de çocuğu 5 kat giydirip işte 8 tane şey yapıp aman sokağa dışarı çıkma, aman yere basma, aman soğuk bir şey yeme, dondurma yeme.
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet.
Çok sağlık açısından ciddi bir sıkıntı yaratan şeyler değil. Bunları biliyoruz. Tam tersi dediğiniz gibi soğuk ve serin aslında daha sağlıklı bir ortam yaratabiliyor.
Bir şey söyleyecektiniz ama anneler çocuklarının boğazı ağrıyorsa ya da kendi boğazları ağrıyorsa böyle sıkı sıkı boğazları sararlar.
Tabii.
Doğru mu bu?
Hayır, çok bir işe yaramadığı gibi de ateşi çıkacaksa çocuğun ona engel olmak ya da çok fazla ısıtmak anlamında da zararlı. Çünkü her enfeksiyonda vücudun reaksiyonudur ateş.
Sarmasınlar. Evet.
Ateş çıkınca da soyulması lazım ki çocuk ateşini düşürebilsin ve o ateşle biraz aslında kalması kalsın.
Rahatlasın.
Hemen ilaç verelim, hemen üstünü saralım. Aman sokağa çıkmasın, aman banyo yapmasın. Bunlar çok sağlıklı değil efendim.
Bunlar çok sağlıklı değil. Bakın ne kadar doğru bilgilerle donatıyor Sayın Umut Akyol bizleri. Gerçekten sevgili anne babalar, bu söyleşiye lütfen kulak verin. Öyle kat kat giydirmek vesaire, hele şu sıcak yaz günlerinde ateşlenen bir çocuk üşüyorum diyebilir. Pek itibar etmemek lazım.
Soymak lazım ki o ateşini düşürebilelim. Mümkün olduğunca sağlıklı bir ısı derecesindeki bir oda, işte 20, 22, 23 derece buhar oranında bir oda her zaman önemli. Havalandırılmış, mümkün olduğunca dışarıda.
Temiz havalandırılmış tabii.
Esas tabii viral enfeksiyonların kaynağı kapalı yerler. O yüzden çocukların böyle alışveriş merkezi, bilmem top havuzu, salya sümük, öksürük, aksırık, doğum günü gibi kapalı ortamlardan enfeksiyon kapma riski çok yüksek.
Mümkün olduğunca.
Bunlardan uzak tutmak, sokakta daha sağlıklı ortamda oynamasını sağlamak, bunlar çok şey.
Evet. Ve tabii şeker verir gibi antibiyotiklere müracaat etmemek. Ne olur yani kan tablomuzu da bozuyor değil mi?
Evet. Her şey efendim.
Her şeyi bozuyor.
Yani o toplumsal olarak da kişisel olarak da bu hastalıkların birçoğundan çok daha ciddi riskler içeren bir şey. Antibiyotiği sadece ve sadece çok yüksek ateş kontrol edemediğiniz hastalıkta ve bir hekimin kontrolünde ve önerisiyle vermek en önemlisi belki buradaki mesajlarım.
Kontrolünde. Biz çok kızdık ama antibiyotikler artık reçeteyle satıldığı için galiba böyle şeker gibi.
Evet, en azından yani geri ödemesi yapılmadığı için gene de dünyanın çok bir yerinde gidip antibiyotik de alamazsınız. Bizde hiç olmazsa paranızı verince alabiliyorsunuz ama şimdi tabii geri ödemesi olmadığı için önemli biçimde ulaşılması çok mümkün olmadı.
Evet.
Bu aslında tabii yapılması gereken, daha doğru olması gereken bir şey. Çünkü Yani sonuçta insan hayatını engelleyebilecek, sonlandırabilecek yan etkileri olan çok ciddi kimyasal maddeler bu ilaçlar ve bunların kontrolsüz kullanılması doğru değil.
Tabii, tabii.
Doğru değil efendim.
Doğru değil.
Evet.
Ne olur birbirimize de aman benim oğlum ateşlendi, bu ilacı vermiştik iyi geldi gibi sakın ola ki ilaç tavsiye etmeyiniz.
Doğru tabii.
Çünkü farklı reaksiyonlar da verebilir bedenler.
Çok haklısınız efendim. Çok haklısınız.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Keşke biraz kalabilseydiniz, uçağınıza yetişeceksiniz. Tekrar Ankara'ya görevinizin başına döneceksiniz.
Ben çok teşekkür ederim efendim.
İyi ki geldiniz Sayın Umut Akyol.
Sağ olun.
Aslında çok bilgilendik. Ne olur çocuklarımıza göz bebeğimiz gibi muamele ediyoruz ama hekimlerimize danışmadan asla ve asla şeker bile vermeyin diyerek ben bu söyleşiyi noktalamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olunuz. Sayın Umut Akyol, Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi ve bir profesör doktor, önemli bir kariyer, çok önemli bir kariyer ve kulak, burun, boğaz uzmanı ama hangi alanda çocuklarımız için? Lütfen iletişim bilgilerini not ediniz ve çok doğru bir adres. Ankaralılar çok şanslısınız diyerek bu söyleşiyi noktalıyorum. Esen kalın.